Evet. Haftanın ilk günü ve okullar açıldı. Okulların açılmasıyla Havin de Kindergarten'a gidiyor. Ay, bugün anneler çok mutludur. <laughs> Çocuklar okula, anneler rahat rahat bir keyif yapabilir artık. Ay ay vallahi çocuklarla evde çok zor, çok sıkılıyorlar, sıkılıyorlar. Dövüşüyorlar. Ay ay ay. Neyse bugün böyle. Havin Hanım şimdi diğerlerini okula bıraktım. Havin Hanım şimdi Kindergarten'a gidiyor. Bu arada nasılsınız arkadaşlar? Günaydın. Kanalımıza, evimize, bize hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Havin Hanım'la Kindergarten'a gidiyoruz. Evet, evet, evet. Havin dikkat et. Şeyler ıslak kayıyor insan. Ee, yapraklar. Heh, getir. Bugün Havin Hanım bu çantasını taktı. Havin yazan böyle Sevgi yengesinin.
Başka kırıldı.
Öbürü kırıldı değil mi Sevgi? Bu Sevgi yengesinin.
Ama işte daha çok kırıldı.
Aa, bir sürü var değil mi kızımın? Öyle işte. Haftanın ilk günü. Bir hafta boyunca evdeydiler. Havin'inki aslında açıktı ama öbürleri evde olunca kendime tatil yaptım.
Ama bak
Dedim Havin için hiç kalkmayayım.
Ama o çatı
Allah. Ay, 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 hadi bakalım. Hı hı.
Balıkçılar var diye, balıkçılar var diye kullanamadı, şahit olmasın diye bence.
O gün çok olay olmuş samimi.
Ava giderken avlandı bence.
O gün çok olay olmuş. Senin kocan mesela Erdinç'i aramış yana yakıla falan.
Eve geldim. <clears throat> Eve geldim arkadaşlar. Hemen bir kahvemi yaptım. Bugün Müge Anlı izliyorum. Yeni televizyondan. Bugün televizyon bana kaldı. Müge Anlı izliyorum. <laughs> Kahvemin tadını çıkarıyorum. Bayağıdır Müge Anlı izleyemiyordum. Telefonda pek şey, hem zaman olmuyor hem de gerçekten güzel olmuyor. Televizyonun hazı başka oluyor.
Devamını izliyorum. Çok bant var.
Bakalım. Kadın kocasını mı öldürdü yoksa kazayla mı öldü? Çıkacak ortaya. <clears throat> Hava buz gibi bu arada. <clears throat> Hava çok soğuk gerçekten. Buz. Kahvemi içiyorum. Bugün yemek yok. Bugün dolma sarma var. Bugün yemekten de yırttım yani.
Kokusu, tadı ve gerçek baharatlarıyla Destan Sucuk.
Ama reklamda benim beklemiş.
Buna da kırkayacağız.
Hallo. Hallo. Okay. Salami, Schafsalami. Okay. Ja, normal oder Mineral? Also wie Margarita wie Schafsalami.
Şöyle konuşsana.
Arkadaşlar şöyle firmadayım. Büyük bir servis getirdik. Ay. Kapıyı bulamadık ama. Kız dedi bu kapı ama bu kapıda kimse yok. Bakıyoruz. Bu arada şey çoktu, tek gelmedim. Bokslar arkada. Tek yapamazdım yani. Soruyor. Çocukları okula bıraktıktan sonra bir kere uyudum vallahi. Sonra dükkana yetişmem lazımdı. Geldim. Ora mı? He tamam. Neyse hadi bakalım.
Zaten biliyor musun?
Kızmazlar ya.
Atlas sürekli niye yapıyor?
Ama arkadaşlar siz de çok şey istiyorsunuz.
Evet ama Atlas olsaydı bir de arkadaşlar bebek yani bir de birazcık korkan bir çocuk.
<laughs> Canısı ne? Ay evet, bağıracak falan. Atlas'la hayatta saklanamazdık kanka.
Öykü olabilirdi ama Öykü değil.
Ay. Oo, onunla da yaparız.
Ben burada
Durun. Ya abi. Ne yiyor? Hı? Ne?
Sarma.
Güzel mi? Afiyet olsun. Cadı acıkmış, hemen gel gelmez diyor anne bana sarma verirsin. Bir de sen de yedin. Oh, iki gün bari bir sarma dolma yemeği yapınca iki gün yiyoruz. Cadılısı bir banyoda oldu. Kızım ondan sonra da zaten anneye gelecek. Ders yapacak değil mi? Aferin. Mecbur nein. Abla abi de yapıyor. Hayır. Rice koydum. Ondan sonra Traube blatları vardı. Üzüm yaprağı. E, Rice'ın içine zeytinyağı koydum. Ondan sonra ondan sonra pul biber koydum, karabiber koydum, salça koydum, sarımsak, soğan. On, evet. Ondan sonra paprika koydum. Ondan sonra maydanoz koydum. Hepsini karıştırdım bir güzel. Ondan sonra biraz da ekşi limon koydum.
Ondan sonra böyle sardım. Ondan sonra kaynattım. Güzel mi oluyor öyle? Sen, sen çok mu seviyorsun öyle? Havin? Havin. Sen öyle çok seviyorsun. Sarma öyle çok seviyorsun.
Bir tane daha getir.
Anne yeter, sen çok yedin.
Çok güzel.
Ama yedin yedin çok yedin.
Çok güzel.
Hoşça kal. Ben de geliyorum arkandan.
Hı.
Her yemana yene
Kapıyı kapat, ses oraya gitmesin. Ses yapma. Kapıyı kapat. Biraz dersini yap. Hadi gel buraya. Geç otur şuraya. Geç oraya. Hadi git. Geç. Geç.
İki tane
Hı?
Burada burada bak. Böcekleri gidiyorlar.
Tamam, bir şey olmaz. Ben kruvasan yiyeceğim ha. Sen yiyeceksin. Evet arkadaşlar. Şöyle.
Demeyeceğim.
De gelin beraber yiyelim. Hasan kruvasan almıştı. Havin. İki tane yemişti. Şimdi bir tane daha yiyor. Canım.
Çatalı.
Vallahi öğretmen şimdi geldi. Ders veriyor.
Çatalı.
Havin Hanım'a da veriyor ama Havin Hanım yapmıyor.
Önce araba yapmıştı.
Sessiz konuş.
Araba yapmıştı.
Ama hep yap.
Hı?
Hep yap. Dökme, dökme.
Neyi? Neyi? Araba.
He, dersine. Havin dökme şunu şuraya. Hadi ye. Hı. Vallahi. Etrafı bir makine yaptım. Ee, ondan sonra ufak tefek işler var. Bunları da yaptım. Çamaşır makinede makine şey, elbiseler attım. Çocuklar yemeğini yedi. Sarma yedi. Bilal da yedi. Havin da Havin de. Yani şimdi kruvasan yiyeyim vallahi.
Hı.
Hı?
Sonra tepesini kendisi koyacağım. Kendi, kendi başında.
Kendi başına koyacağım.
Evet.
Yapabilirsin.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bak.
Hadi bakalım. Kruvasanları çok seviyorum ama çok yağlı. Aa, dükkanda bir ara gittim geldim. Şimdi bir şey yok, oturuyor.
Anne değil mi önce yıkacağız?
Hı. Ay kendini ıslatma. Tamam yeter. Hadi su şimdi suyunu koy.
Allah biraz.
Evet arkadaşlar. Çay keyfim kısa sürdü. Vallahi. Ee, servis var. O yüzden gidiyorum servise. Oh, şey yemeyelim telif. Servis var. Öğretmen çocuklarla. O daha gitmeden ben gelirim zaten büyük ihtimal. Yakın. Evet bakalım geç. Hadi bakalım ben servise gideyim. Ben gelene kadar o ders bitecek, tamam. Bilal.
Ha.
Ben gelene kadar o dersim bitecek.
Tamam.
Ben hemen servisi götüreyim geleyim. Geleceğim.
Hadi sen de otur Kayon'u izle.
Ya. Ya.
Ay eve geldim. Yukarı çıktım yine servis. Var önceden gelsin şu servis.
Oh,
Anne servise götürsün geri. Sen Kayon'u izle. Ben sonra sana soracağım Kayo ne yapmış, ne etmiş, tamam? Git iyice dinle, izle. Hele Kayo'yu bana anlatabileceğim mi? Doğru. Tamam?
Şey yaptım. E, Kuchen şey elefanta gitti. O zaman
Dur ben gelip hepsini izle, ben geldikten sonra bana anlatacaksın. Şimdi git izle. Anne servisi götürsün gelsin anlatacaksın bana. Hadi. Hadi bakalım. Hadi oturun geliyorum, tamam?
hı?
Holoyla oturun ben geliyorum, tamam? Holoyla oturun ben geliyorum, tamam? Hadi. Hadi akıllı durun. Hadi çöz. Ay. Vallahi. Hadi izle sen Kayon'u. Biraz sen de dersini yap. Vallahi evden çıktım yine servis. Kardeşim de geldi, o yemek yiyor. Ona biraz sarma dolma verdim, o yiyor. Ay kurban olayım. Şu karton çöpü de atayım. İşte karton çöp. Onu da kendime atayım servise koşar. Vallahi bazen öyle çok iğrenç oluyor bu iş. Böyle Eve geliyorsun, ondan sonra daha oturmadan yine servis var, önce gel. Orada otursan beklesen olmaz. Yemin ederim. Öyle de gıcık bir iş yani. Neyse. Ceket falan giymiyorum çünkü arabada bin, arabaya, arabadan in, arabaya bin. Öyle olduğu için <laughs> karanlıktayım. Şimdi ışık yanar. Hadi ya. Neyse. Şöyle de kendime bir gofret aldım. Ki vallahi biraz dolma yedim ama geldim ki öğretmen gitmiş. Kardeşim gelmiş. <laughs> Sırayla yani. Biri gidiyor, biri zaten ben geldim ki öğretmen gidiyor. Beni gördü yani. Oh. Vallahi Allah'tan böyle durumlarda kardeşim var. Ay yine müzik. Vallahi Allah'tan böyle durumlarda kardeşim var, hemen geliyor. Çocuklar geç saat olursa yanında kalıyor. Zorla buraya park etmiştim. Ay neyse müzik. Gel anne. Kalktım. Yani sen Anton'u da benimle e, topa götürür müsün? Dedim Dilar ben orada beklemiyorum. Ben sandım kendisi, kendisini izleyecek. Ben orada seni beklemiyorum. İşim oluyor, geliyorum gidiyorum. Anne anne Fahrrad'la gitmek istemiyor. Diyor ki ben artık arabayı. <laughs> Dedim o oraya mı gidiyor Fahrrad'la? He diyor. He dedim tamam götürürüm. Beraber gidersiniz, beraber gelirsiniz.
Anton bence gitmiyor. Niye gidiyor?
Ne bileyim kendisi ne olduğunu ya bilmiyor. Çünkü kadın gidiyor dedi ama oraya değil. Kadın bence başka yerden bahsetmiş. Ah, işte dedim. Ne öyle dedi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım gidelim. Arkadaşlar çok tuhaf oldum. Bir zamanlar şurası Milano yazıyor ya. Bu da bizim işletmemizde. Şu alt taraf. Şimdi buraya servis getirdim. Ay çok tuhaf oldum. Karşı komşu. Hasan'ın en iyi e, onlara servis getirdim. Ay çok tuhaf, enteresan bir duygu. Gerçekten. Neyse, buraya az gelmedik. Temizlik yapmıyordum az. Vallahi. Ne yemekler, ne hayaller. İnsanların canı sağ olsun. Değil mi? Her şeyi mahvediyorlar. Hadi bakalım. Sağlık olsun.